Kardeşim Dündar'ın Hanlı Pazarı satmak için burada olduğunu bilirim. Lakin kayıya şer olanın hiç kimseye hayrı olmayacağını da bilirim. Buna mütevellit bu mukavelelerin benim gözümde zerrece hükmü yoktur.
Sen ne dersin Ertuğrul Bey? Dündar Bey mukaveleye kayıların mührünü bastı. Şahitlerin huzurunda Bahadır Bey'in altınları aldı.
Elimde kayı mührünün olduğu bu anlaşma olduktan sonra senin de sözlerinin hükmü yoktur Ertuğrul Bey.
Ertuğrul!
Sen babamı nasıl çiğnersin?
Ertuğrul!
Bu neyin telaşıdır Bahadır Bey? Oğlunla bir olup cesedimden parça koparmak için beklemekten sıkılmış bir halin var.
Bahadır Bey! Kılıcını kınında tutasın.
Bu toprakların uç beyi benim. Hanlı Pazar benim malımdır. Satmıyorum. Ya hepiniz elime kanınızı bularsınız ya da bana itaat edersiniz.
Çavdarların beyi Bahadır kimseye itaat etmez. Ertuğrul Bey.
Vaktiyle itaat etmeyen yeğenin Ural'ın yanında sana da bir yer ayırırız o vakit Bahadır Bey.